Paraya ulaşmak adına, mala, mülke ulaşmak adına, dünya hayatında insanların nezdinde gündemde olabilmek adına Allah'a kulluğu, ibadeti terk edenler, yeryüzünde paraya, altına, gümüşe, makama, konum sahibi olmak adına birbirlerine zulmedenler, zengin olmak adına, sözü dinlenilen bir insan olmak adına her türlü yalanı ve olmadığı gibi görünerek insanları aldatanlar, Kur'an ile, Allah ile, İslam ile, Peygamber ile bağ koparılmıştır. Onların kararları, onların ticareti ne kötü bir ticarettir. Onların içinde bulundukları eylem, seçimleri, iradeleri ne kötü bir iradedir. Dünyayı kazanmak adına, dünyaya çakılmak adına, dünyada egemen, iktidar, zengin olmak adına, para sahibi, mal mülk sahibi olmak adına kendilerini, ailelerini, çoluk çocuklarına din eğitimini vermeyenler, İslam ile tanıştırmayanlar, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile tanıştırmayanlar, kendilerini, ailelerini Allah ile tanıştırmayanlar kaybetmeye mahkumdur. Bu büyük bir zulümdür, büyük bir kötülüktür. Benim dükkanım var, benim malım var, benim işim var, benim gücüm var, benim dezgahım var, işim rahatım yerinde, işim tıkırında, benim bir konumum var. İslam'a, Kur'an'a zaman tanımayanlar, Allah'a zaman tanımayanlar aslında şunu demektedirler: Allah'ım sana ayıracak bir ibadetimiz, zamanımız, yaşamımız, hayatımız yok. İşte bunu demeye getirmektedirler. Ne kadar bunu dilleriyle söylemeseler bile eylemleri bunu ispatlamaktadır. Nitekim Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Rabbimiz olan Allah, Allah'ın davasını yani Allah'ın zikrini görmezden gelen, dini, İslam'ı, namazı, orucu, zekatı görmezden gelen kimseye bir şeytan tahsis ederiz. Artık bu onun arkadaşıdır diyerek bir kimsenin durumunu ortaya koymakta. Dostu olan şeytan ona fetvalar verecek. Senin kalbin temiz, namaz kılma, oruç tutma, zekat verme, Allah'ın davasında çalışma. Zaten senin kalbin temiz diyecek, cennetine Allah zaten seni koyacak diyerek kendi hayatını helak edecek, ahiretini helak edecek, Allah'ın davasından sırt çevirecek, ilahi bilgilere ulaşmak istemeyecek. Sözlerinde, eylemlerinde Allah'ı tanımayanlar, Rabbimizi gündeme getirmeyenler, Kur'an'ı, İslam'ı gündeme getirmeyenler, Allah için çalışmayanlar, görev yerlerini terk edenler, önceliği mala, mülke, kadına, çoluk çocuğa verenler, Kur'an'la Allah'a, İslam'a, peygambere iman iddiaları bir yalandır, büyük bir aldatmacadır, kendisini kandırmaktadır.
Kesinlikle bugün İslam'ın yerle yeksan olduğu, İslam'a hakaret olduğu, Müslümanların akidevi olarak asimilasyona uğraması, öldürülmesi, küfrün ve şirkin kucağına itilmesi ve aynı zamanda İslam coğrafyasında işgal edilip öldürülen nice Müslümanlar onlara bir ders değil midir? Onlar bunu düşünmezler mi? O halde insan neyin mücadelesini veriyor? Yiyemeyeceği, yemeği, toplamayacağı malların, oturamayacağı şu evlerin, uğrunda mücadele ettikleri şırpıntı şu malların, mülklerin, altınların, gümüşlerin hepsinin bir gün ona hiçbir fayda vermeyeceğini, hatta onun için büyük bir azap olduğunu hiç anlamayacak mı? Kafasını kullanmayacak mı? Şu Allah'a giden yolda Allah'a teslim olmak varken, Allah'a ibadet etmek varken, Allah'a itaat etmek varken, ideolojik şirk ve küfür dinlerini reddedip İslam ilahi nizama teslim olmak varken, nasıl olur da bir insan Allah ile çatışır? Nasıl olur da bir insan Allah ile bağını koparır? Bu kabul edilecek bir şey değildir.